Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ev düzenleme oyunu oynayacağız. Bu arada ben e, buradan baktığımda Y T Stüdyo'dan biri oyunun adı ne demiş. Ben söyledim ama yine de bu oyun arkadaşlar. Profil resmini göstermek istedim. Adını da bakabilirsiniz. Ve gerçekten çok güzel ve gerçi çok gerçekçi bir ev var. altmış altı arkadaşlar, iki kişilik şeyim var. Böyle televizyonum bile var arkadaşlar. Ve böyle burada şeyim var. Mikrodalga koymadım arkadaşlar. Çok sevmiyorum. Ay arkadaşlar, ay köpeğim çıkmasın dışarı. Ve burada gördüğünüz gibi böyle banyomda böyle çöp kutusunu bile unutmadım yani. Ve bakın arkadaşlar, bu neydi adını unuttum ama neyse. Burada da böyle bir şeyim var. Bu da arkadaşlar olmadığı için buraya koydum böyle. Macunu falan. Ay dışarı çıktım. Arkadaşlar o, o, bu odayı yaptık, bu odayı yaptık. Bahçeyi de yapacağız bu arada arkadaşlar bir bölüm. Ve bugün burayı yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi ben biraz para biriktirmem lazım. Çok az param. Arkadaşlar bu arada oyunu bilmeyenleriniz için söyleyeyim arkadaşlar. Öncelikle şu evden başlıyorsunuz. Böyle böyle bu evden başlıyorsunuz arkadaşlar. Ee, ev sahipli diyor. Çünkü ben sahibiyim. Eskiden bu evdeydim ben. Evet arkadaşlar bu ev bu evde hiç eşyam yok çünkü bütün eşyaları sildim çünkü. İşte ben yeni ev almak için para biriktiriyordum. Bu ev e, bu şekilde arkadaşlar. Bu evde böyle eşyalar oluyor. Mesela burada eskimiş eşyalar böyle hep tozlanmış, kirlenmiş falan oluyor. Onları siz değiştirip böyle mesela buraya geliyorsunuz, şu tablet bölümü, şurada tablet bölümü var. Tablet resmi var yani. Burası böyle, burası e, burası mobilyalar sanırım. Burası böyle banyo ve mutfak eşyaları. Burası elektronik aletler ve lambalar. Burada kapılar, pencereler, sonra boyalar ve duvar kağıtları. Ay yanlış yaptım. Sonra burada böyle falan fayanslar var. Burada kilimler, tablolar, çiçekler. Burada arabalar ve diğer eşyalar. Burası da bahçe eşyaları arkadaşlar. Ve tekrar burada para var arkadaşlar. Burada gerçek parayla para alabilirsiniz. Burada burası evler var. Burası böyle işler var ve ayarlar var. Ben şimdi şu eve gideceğim ve bu eve gidelim ve iş yapmaya başlayalım. Evet arkadaşlar bu arada bunu demeyi unuttum. Böyle bu kısma bastığınızda böyle ve süpürge var, el var. Ya bu süpürge arkadaşlar, bu böyle bunları satabilir, bu yer bunları satabileceğiniz yer. Sonra burası böyle fayans, macun gerekli bunun için. Böyle tamir edebiliyorsunuz kırık yerleri. Badana şeyi böyle mesela buradaki boyayı yap. Şu an boya görevi, barış görevler var. Ee, böyle bu şekilde. Yani arkadaşlar ben anlatmak istedim birkaç bölüm geçse de yine bu şekilde boyuyoruz gördüğünüz gibi ve bütün duvara boyuyor arkadaşlar. Sonra burada çim biçme makinesi ve çimleri uzatmak için makine.
Ne? Boya mı lazım buna? Arkadaşlar kafayı yemiş oyun. Önemli. Heh. Ben buradan geçemiyorum. Arkadaşlar bu şekilde biraz ittik arkadaşlar. Şuradan geçiyoruz şimdi. Evet mesela. Ama bu sanırım kendi evimizde oluyor hiç. Makinesini deneyelim de. Şimdi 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 işte bu şekilde arkadaşlar ben şimdi görevlerimi yapıyorum. Evet arkadaşlar bir görevle bu kadar param oldu ve yanımda ne var?
Az dur.
Allah'ım slide yapıyor. Sen kısar mısın? Tamam arkadaşlar öncelikle bundan almak istiyorum ben. Bu neresi bu arada? Buraya değil ben. Tam buraya koyalım. Bu arada müzik de çalıyor oradan. Ya bak az kap az param kaldı, daha istemiyorum. Tamam, garaj düzenlemesi çok zor. Bir de badana işini şimdi yapacağım. Sadece bu var yani garaja koyulacak. Raf koyalım biraz. üç. Ha, bir tane de şöyle varmış. Bir tane de şundan koyalım. Ay yanlışlıkla sildim. Evet arkadaşlar çok az param kaldı ve şimdi raf koymak istiyorum. Mesela şu şunu çok sevdim ben. Ve şuradan bir tane kitap almak istiyorum.
Lucky.
Evet arkadaşlar vazo istiyorum ben ya da şu, Aa, şu olabilir.
Anam!
Yok bu olmasın. Bunu yapamıyorum çünkü. Vazo on dokuz T L'lik vazodan bunu da koymuyor. İşte ben şunu rafı koymak istiyorum.
Arkadaşlar.
Anam.
Videoda mısın?
Evet.
Ne ya? Bir şey dedim.
Videodayım. İşte buraya rafa bir şey koyu, koyamadım. Neyse. Şimdi başka ne yapabiliriz? Böyle bakalım şuradan. Evet. Sonra saat koyalım mı? Ya da dart, dart koyalım mı? Dart koyalım mı Sena?
Dart ne?
Dart oyunu var ya, böyle atıyorsun.
Ha, koyak mı?
Koydum bile. Ben doksan sekiz T L'm kaldı. Garaj kutusu ama benim para birik param para lazım. O zaman Hı. Yok yine yok. Arkadaşlar o zaman ben biraz daha para kasayım. Evet arkadaşlar biraz para biriktirdim. Şimdi istediğimi alabilirim. Arkadaşlar bu burada olmaması lazım. Bunun şurada olması lazım bir kere. Evet şimdi şu istediğim şeyden alacağım. T L saat almayacağım tabii ki de. Garaj kutusu.
Arkadaşlar param bitiyor yavaş yavaş. Şurada da şu rafta kutusu da biraz hareketli. Aşağı düşürüyorum ya da silsem kaç T L? Sileceğim be. Arkadaşlar ben de bir hızlı çıktım. Bir tane de masa koyacağım. Masa. Bir tane yani arkadaşlar için para biriktiririm. Araba almak istiyorum ben. En ucuzu üç bin arkadaşlar ya da iki bin dokuz yüz seksen arkadaşlar. En ucuzu bu arkadaşlar. Bu kal kalabilir bu arada. Garaj kalabilir. Keşke arabanın içine girebilsek. Belki girebiliyorduk. Ben hiç araba almadığım için ben başkalarının evindekileri gördüm. Arkadaşlar bu arada bu oyunda evden dışarı çık baş bahçemizden dışarı çıkamıyoruz gördüğünüz gibi. Bahçeye de eşya ekleyebiliriz bu arada ama maalesef evden dışarı çık, buradan dışarı çıkabiliyoruz. Mesela şu kapı açık ama oraya gidemiyoruz. Burada mesela yan evi görüyoruz. Sonra burada arkadaşlar burada havuzum var. Benim çok iyi. Ben, ben eski evim bahçemizde havuz koymuşum bir kere ama silmişim tabii. Oo, yüzüyorum. Evet. Şu anda böyle. Buradan çıkamıyoruz. Aa, çıkabiliyormuşuz. Evet arkadaşlar böyle gerçekten çok güzel oldu bence burası. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Seviyorum.